Evet, 19'u bitirip 20'ye geldiniz. Aferin size. Burada da arkadaşlar sen dili ve ben dili cümleleri, kelimeleri verilmiş. Olumsuzları verilmiş ben dili. Bunları olumluya sen dili verilmiş, olumluya ben diline çevirin demiş. Şurada da bir örnek vermiş. Ne kadar sorumsuzsun, odanı sürekli dağınık bırakıyorsun. Ben diline çevirdiğim zaman odanı sürekli dağınık bıraktığın için üzülüyorum. Evet, burada kendine yüklüyor. Sen dilinde ise karşıya yüklüyor. Odanı sürekli dağınık bırakıyorsun, sorumsuzsun, suçluyor karşı tarafı. Şurada kelimeler verilmiş. Bu kelimeleri önce sen dilinde kullanın, daha sonra olumluya çevirerek ben dilinde kullanınız diyor. Evet. Birinci kelimemiz neymiş bakalım? Çok dikkatsizsin. Birinci kelimemiz çok dikkatsizsin. Sürekli kırıyorsun. Evet, çok dikkatsizsin, sürekli kırıyorsun. Bu sen dili. Ben diline çevirdiğimiz zaman çok dikkatsiz olman beni çok üzüyor. Evet, burada kendisine yüklüyor. Ben diline çeviriyor. İkincisi, ne kadar kabasın kelimemiz. Sen ne kadar da kabasın. Sürekli insanları küstürüyorsun. Ben diline çevirdiğimiz zaman senin bu kadar kaba davranışların beni çok kırıyor. Evet, beni kırıyor. Burada ise suçlayıcı var. Bir sonraki bencil kelimemiz gördüğünüz gibi sen çok bencil bir insansın demiş. Burada ise bencil olman tüm arkadaşlarını çok üzüyor şekline dönüştürülmüş. Burada ise sakar şey. Kelimemiz sakar şey. Senin kadar sakar şey tanımadın hayatımda. Burada ise bu kadar biraz daha dikkatli davranırsan çok sevinirim. Evet, sakarsın demiyoruz da daha dikkatli olmayı telkin ediyor. Bir sonraki ve son kelimemiz kendini beğenmiş. Senin gibi kendini beğenmiş ukala insanları kimse sevmez. Direkt suçlama. Burada ise toplum içinde biraz daha mütevazi olursan çok mutlu olurum. Gördüğün gibi sen dilini ben diline çevirdiğin zaman gerçekten çok güzel şeyler ortaya çıkıyor arkadaşlar. Siz de bunları yazarak bir sonraki sayfaya gelin. Durdurun burada ekranı veya ekran görüntüsü alın. Bir sonraki sayfaya hızlıca gelin.